Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın doktoru olan Hatice Safiye Ali 2 Şubat 1894 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babası Sultan Abdülaziz ve 2. Abdülhamit'in yaverlerinden Ali Kırat Paşa'dır. Annesi ise Mekke'de 17 sene şeyhülislamlık yapmış olan Şamlı Hacı Emin Paşa'nın kızı Emine Hasene Hanım'dır. Safiye Ali, Ali Kırat Paşa'nın ikinci eşi Emine Hasene Hanım'ın dünyaya getirdiği 4 kızın en küçüğüdür. En büyük ablası Adviye Sargut, Bülent Ecevit'in annesi, ressam Nazlı Ecevit'in annesidir. Küçük yaşlardan itibaren edebiyata, müziğe ve yabancı dile ilgisi olan Safiye Ali'nin henüz 16 yaşındayken 7 dil konuşup yazdığı bilinmektedir. Ailesi tarafından özenle yetiştirilen Safiye Ali, Beşiktaş Rüştiyesi'nde eğitim hayatını sürdürürken Amerikan Kız Koleji'nin Rüştiye kısmına geçmiştir. 1916 yılında Amerikan Kız Koleji'ni bitirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın yaratmış olduğu ortamdan dolayı sağlık alanında yaşanan problemler çoğalmış ve buna paralel olarak da ülkede doktora olan ihtiyaç sayısı da artmıştır. Doktora duyulan ihtiyacın artması ile tıp eğitimi almak isteyen kızların Avrupa'ya gönderilmeye başlandığı bu dönemde Safiye Ali de tıp eğitimi için yurt dışına gönderilen kızlardan biridir. Safiye Ali dönemin Maarif Nazırı Şükrü Bey'in yardımı ile Almanya Üniversitesi'ne gönderilmiştir. Safiye Ali'nin doktorluk mesleğine ilgi duymasında ve onu meslek olarak seçmesinde Amerikan Kız Koleji Müdürü Mary Mills Petri'nin etkisi olmuştur. Genç bir kızın ailesinden bağımsız, yalnız olarak yabancı bir ülkeye gitmesi o dönemin koşulları göz önüne alındığında kabul edilir bir durum olmamasına rağmen Safiye Ali Almanya'daki eğitimini başarıyla tamamlamıştır. Almanya'da geçirmiş olduğu eğitim hayatını ise hayatımın en güzel zamanı 1914'te iptida eden ve Almanya'da geçen tahsil hayatımdır sözleriyle ifade etmiştir. Diplomasını aldıktan sonra mesleğini yapma hakkı kazanan Safiye Ali İstanbul'a dönmüş ve burada 6 hafta kaldıktan sonra uzmanlığını yapmak amacıyla tekrar Almanya'ya gitmiştir. Almanya'da tıp fakültesinde kadın hastalıkları ve çocuk hastalıkları üzerine uzmanlığını almıştır. Safiye Ali Almanya'da geçirdiği yıllarda öğrencilik hayatı boyunca cinsiyet ayrımına maruz kalmamış ve oradayken kurduğu arkadaşlık, dostluk ilişkilerinden çok etkilenmiştir. Safiye Ali Türkiye'ye döndüğünde Almanya'ya eğitim almak için giderken geride bıraktığı İstanbul'da köklü değişiklikler olduğunu görmüş, Osmanlı Devleti'nin yıkıntılarından Türkiye Cumhuriyeti kurulmuştur. 1923 yılında Cumhuriyet'in ilk kadın doktoru olarak tababat icazetnamesini yani doktorluk yapma belgesini alan Safiye Ali vakit kaybetmeden gazetelere ilan vererek İstanbul Cağaloğlu Nuri Osmaniye Caddesi'nde eşiyle birlikte bir klinik açtığını ve hasta kabul ettiğini duyurmuştur.
Mesleğini yaparken bir takım zorluklarla karşı karşıya kalan Safiye Ali'ye kadın doktor olduğu için ön yargı ile yaklaşılmıştır. Fakat cesaretini kaybetmeyen Safiye Ali kendini tanıtmaya devam etmiş, zamanla kadınların güvenini kazanmış ve kliniği dolup taşmıştır. Kliniğindeki görevine ek olarak Alman ve Amerikan elçiliklerinde de doktorluk yapmıştır. Bunların haricinde Amerikan Kız Koleji'nin tıp bölümünde çok sevdiği hocası Mary Mills Petri'nin daveti üzerine jinekoloji dersleri vermiştir. Safiye Ali'nin buradaki görevi 1924 yılına kadar sürmüştür. 1924 yılında kolejin yönetim kurulu mali yönden zorluk yaşadığını açıklamıştır. Diğer taraftan kapitülasyonların kaldırılması ile sağlık eğitiminde de millileşmeye giden Cumhuriyet Hükümeti Nisan 1924'te okulu kapatmıştır. Safiye Ali'nin Almanya'da aldığı eğitim sırasında sosyal sağlık kurumlarında çalışması onun bakış açısına ve bilgi birikimine katkı sağlamıştır. Görev aldığı bu kurumlarda çocukların sağlığını korumak amacıyla annelere verilecek olan eğitimin ne kadar önemli olduğunu fark etmiş ve bu uyanış onu kendi ülkesindeki anne ve çocuklara yardım etmeye sevk etmiştir. Türkiye'de çalışmaya başladığında bir taraftan çocukları tedavi edip diğer taraftan da annelere çocuk bakımı ve sağlığı konusunda bilgilerini aktarmıştır. Ancak daha fazla anne ve çocuğa ulaşması gerekti ve bunu tek başına gerçekleştirmesi biraz zordu. Yardım elini uzatıp daha fazla anne çocuğa ulaşabilmesi bakımından Hilal-i Ahmer Cemiyeti Kadınlar Merkezi Safiye Ali için uygun bir kurumdur ve burada çalışmaya başlamıştır. Savaş yıllarının uzun sürmesi neticesinde ortaya çıkan olumsuz koşullar ve savaşın devam ediyor olması yetim ve kimsesiz çocukların sayısında artışa sebep olmuştu. Ülkenin toplumsal yapısında değişmelerin meydana geldiği savaş ve mütareke yıllarında göçlerin önemli bir etkisi olmakla birlikte yaşanan ekonomik sıkıntılar ve sefaletin artması, fuhuş ortamının çoğalması ve aile bağlarının gevşemesi gibi faktörler de vardı. Böyle bir dönemde devletin kurmuş olduğu bazı kurumlar ve yardımseverlerin destekleri 1917'de Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin kuruluşuna kadar insanların yardım ihtiyaçlarını karşılıyordu. Himaye-i Etfal Cemiyeti her ne kadar çalışmalarına 1917 yılından itibaren başlamış olsa da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından sonra yeniden teşkilatlanarak 30 Haziran 1921 yılında Ankara'da Türkiye Himaye-i Etfal Cemiyeti olarak çalışmalarını sürdürmüştür. Cemiyet zaman kaybetmeden yaklaşık 3 ay sonra çalışmalarına başlayıp cephedeki askerlerin çocuklarına ve annelerine yardımlarda bulunmuştur. Ayrıca cephelerden ve cephe gerisinde bulunan yetim çocukları da koruması altına almıştır. Bir hayır kurumu olmasından dolayı en büyük desteği halktan gelen yardımlar oluşturmuştur. Bu yardımlar sayesinde ayakta durmaya çalışan kurum aynı zamanda kamu yararına çalışmalarda bulunduğu için de devlet tarafından desteklenmiştir.
Himaye-i Etfal Cemiyeti'nin nizamnamesinde yer alan süt dağıtım merkezlerinin kurulması 1921 yılında Fransız General Pelle'nin girişimleri ve Fransız Kızılhaçı Kadınlar Cemiyeti'nin çalışmaları sayesinde gerçekleşmiştir. Yoksul ve yardıma muhtaç Türk çocuklarının süt ihtiyacını ve bakımını sağlamaya çalışan cemiyet, Süt Damlası Küçük Çocuklar Muayenehanesi adıyla çocuk bakım yurdunu kurar. Kurum Nisan 1925'te Fransız Kadınlar Cemiyeti tarafından Himaye Etfal Cemiyeti'ne bağışlanmıştır. Batılılar tarafından kurulup Müslüman Türk çocuklarına bağışlanan ilk hayır kurumu olma özelliğini taşıyan Süt Damlası, Himaye Etfal Cemiyeti İstanbul Merkezi Başkanı Doktor Besim Ömer Paşa'nın yönetimine bırakılır. Himaye Etfal Cemiyeti Süt Damlası Müessesesi adını aldıktan sonra Beyazıt Laleli'deki Seyit Hasan Paşa Medresesi ile Sebilinde çalışmalarına başlamıştır. Bir süre sonra Safiye Ali de daha fazla anne ve çocuğa ulaşmasında aracı olan Süt Damlası'nda doktorluk yapmaya başlar. Başlangıçta 3 oda ve bir süt mutfağından ibaret olan Süt Damlası, Safiye Ali'nin müdürlüğe getirilmesinden sonra çocuk bakımı ve sağlığı için önemli bir kurum olmuştur. Süt Damlası merkezinde annelere çocukların bakımına ve sağlıklarının korunmasına yönelik bilgiler verilip onların anne bakımı ve sevgisi altında olmasına özen gösterilmiştir. Annelerin çocuklarını emzirmesi teşvik edilmiş, anne sütünün önemi vurgulanmıştır. Merkezde başta annesi ölmüş çocuklar ile ikiz doğum yapmış annelere yardım edilmiş, annelere ve çocuklara süt verilip beslenme ve gelişimleri takip edilmiştir. Yardıma ihtiyaç duyulan ailelerin süt dönemi geçmiş çocuklarına süt, mama, pirinç unu yardımlarında bulunulmuş, sağlık kontrollerinin yanında verem aşısı ve frengi kontrolleri de yapılmıştır. Evler ziyaret edilerek çocuk ve annesinin sağlık hizmetlerinden yararlanması sağlanmış, takip çizelgesi hazırlanarak bunlarla beraber suni güneş ve kum banyosunda yararlanma imkanı verilmiştir. Safiye Ali azmi ve çalışkanlığı sayesinde kısa sürede mesleğinde yükselmiş, annelerin, kadınların ve çocukların sevgisini, güvenini kazanmıştı. Fakat bazı meslektaşları, özellikle erkek olanlar onun bu başarısını hazmedememişlerdir. Himaye Etfal Cemiyeti İstanbul Vilayeti Yıllık Kongresi'nde Doktor Besim Ömer Paşa ile katılan Safiye Ali bu kongreden sonra istifasını vererek görevinden ayrılmıştır. İstifa haberi anneler tarafından büyük üzüntüyle karşılanmış ve Safiye Ali'yi vermiş olduğu bu kararından vazgeçirme çabaları başarılı olamamıştır. Safiye Ali meslek hayatının en parlak dönemini yaşarken Bolonya'daki Milletler Arası Kadın Doktorlar Kongresi'nden dönüşünde İstanbul'da mesleğini yaparken zaman zaman karşılaştığı zorlukları şu sözlerle ifade etmiştir. Kongrede tanıştığım pek kıymetli meslektaşlarımdan samimi bir muhabbet, büyük bir intiba ile ayrılıp bazen çetin olan meslek hayatıma yeniden yaşatıcı bir kuvvet ve ilham ile atılmak üzere avdet ettim. Bu sözlerinden anladığımız kadarıyla Safiye Ali meslek hayatında yaşamış olduğu sıkıntılara rağmen mesleğini icra etmekten vazgeçmemiş, hayatlarına dokunacağı daha yüzlerce kadın ve çocuk ona devam etmesi adına güç vermiştir.
Kongrede bulunan kendisiyle aynı fikirlere sahip olan meslektaşları onu bugüne kadar yaptığı çalışmalar konusunda takdir etmiş, ileriye yönelik yapmak istedikleri konusunda da ilham vermişlerdi. 1928 yılında kansere yakalanan Safiye Ali'nin Almanya Dortmund'da aldığı tedavinin cevap vermemesi sonucunda 5 Temmuz 1952 günü hayata veda etmiştir. 9 Temmuz 1952 günü yapılan cenaze töreninin ardından Dortmund Merkez Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir.